Senden Daha Güzel dizisi konusu nedir? Senden Daha Güzel dizisi oyuncuları kimler? Yeni sezonda Fox TV ekranlarında yer alacak yapımlardan birinin de Senden Daha Güzel dizisi olması bekleniyor. Son olarak Aşk Mantık İntikam'la final yapan kanal, sevilen dizinin yerine Gülümse Kaderine dizisini getirmişti. Cemre Baysel ve Burak Çelik gibi isimlerin rol alacağı Senden Daha Güzel dizisi de yakın süreçte ekranlarda olacak.
Peki sen?
Senden Daha Güzel dizisi konusu nedir? Senden Daha Güzel dizisi oyuncuları kimler? İşte merak edilenler. Yakında Fox TV'de yayınlanacak olan Senden Daha Güzel dizisinin konusu ve oyuncuları merak edilmeye başlandı. Dizinin bir gençlik dizisi olacağı bilinmekte. Bir doktorun hikayesinin anlatacağı dizinin konusu da araştırılmaya başlandı.
Peki sen?
Senden Daha Güzel dizisi konusu nedir? İşte konusu ve oyuncu kadrosu.
İlgiyle
Takip edilen dizi, Antepli bir kadın doktorun İstanbullu ünlü bir estetik doktorunun tatlı çatışmasını konu alacak. Senden Daha Güzel dizisinin çekimleri ise Antep'te başlayacak. İşte dizinin karakterleri ve oyuncu kadrosu. Cemre Baysel, Burak Çelik, Sevinç Erbulak,
Cem Kurtoğlu, Ebru Cündübeyoğlu, Ozan Kaya Oktu, Beril Kolcu, Mehmet Cihan
Berat Yenilmez, Merve Şen, Ercan, Aziz Caner İnan, Sena Çakır, Süer, Yunus Eski, Tuğçe Anıl Çelik.
Bahar Kumral.